Evet arkadaşlar, ben tabletime, tabletimdeki Minecraft'ta yaptığım evi sıfırlamak zorunda kaldım. En baştan başladım arkadaşlar. Ve yeni Minecraft'a geçtim. Bakın arkadaşlar, az önce elmas kılıcım yoktu. Elmas kılıcım var. Tahta şeyim, eşyalarım var. Bu da benim ağacım. Ağaç diktim. Tarla yaptım. Böyle küçük bir tane. Şuraya da bir tane mağara yaptım. İçine buğday girmiş. Dur şu buğdayı ekeyim. Şöyle buğdayımızı ektik. Bunlar büyüyecek. Evet arkadaşlar, burada benim evim var. İçinde yataklarım var. Sandığımda bunlar var. beş tane zümrüt var. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte odun kesmeye gideceğiz. Baltamızı elimize alalım. Şimdi arkadaşlar gidelim. Bir sürü odun keseceğim. Benim arkadaşlar çiçek toplamam lazım biraz. Evimin o çimen gördüğünüz yerler var ya işte arkadaşlar. Oralara çiçekler ekeceğim. Aynı az önceki Minecraft'ım gibi oynayacağım. Evet arkadaşlar, çiçek kestik. Şimdi şuradan biraz ağaç, ağaç keselim. Arkadaşlar akşam olunca maalesef bir şey yapamayacağız. Ama arkadaşlar ben kemik tozu buldum. Kemik tozuyla biraz büyüttüm. Bakın arkadaşlar, bu da koskocaman ev. Camı bile var. Cam da yaptım. Evet arkadaşlar, çakıl taşı çıkartalım mı? Hadi gelin çakıl taşı çıkartalım. Çıkabilirse. Çakıl taşı çıktı bir tane. Bunlardan çakmak yapacağız. Çakmak yapabiliriz ama demirimiz yok. Şöyle biraz çakıl taşı kazalım. Çakıl taşları çıktı birazcık. Neyse arkadaşlar. Şu an amacımız çakıl, çakıl taşı değil. Ağaç kıracağız. Şöyle iki üç kere falan bastık. Arkadaşlar devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar benim amacım demir bulmak. Ar-, elmas buldum ben iki tane. Onlardan da kılıç yaptım. Arkadaşlar ben Game Mode'da çok güzel bir tane ev yaptım Bedrock'la. Bedrock, Bedrock kullandım. Obsidian kullandım. Gizli geçit yaptım. Evet arkadaşlar, burada bir tane göl var. Benim demirim olsa buradan su alacağım. Tarlama koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan gelelim. Birazcık daha odun kıralım. Benim eski evimde biliyorsunuz ben kızıltaş bloklarıyla yatak yapmıştım. Ama şimdi bir sürü koyun avladım. Ondan yaptım. Evet arkadaşlar, hızlanalım. Ama tavuk keselim. Tavuk. Bunu da kestik. Şimdi Arkadaşlar survival videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bir günde survival videosu çekeceğiz. Yani tek tek blok tek blok çekebiliriz bir günde. Tek blok yüklerim. Ama onun için mod yüklemem lazım. Ne, babam onu halleder değil mi baba? Babam onu halleder. Tek blok oynarız arkadaşlar beraber. İlk defa tek blok videosu çekeriz. Sizlerle birlikte tek blok videosu çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın tek blok videosu gel gelecek. Evet arkadaşlar, yarın tek blok videosu çekeriz. Ben tek bloğu yükleyeyim, babam da onun için mod yükleyeyim, babam her şeyi halletsin. Sizlerle birlikte tek blok oynayacağız. Ben bir tane video izlemiştim. Ondan öğrendim. Evet arkadaşlar, birazcık daha odun kasalım. Bu kadar odun yeter. Şimdi birazcık daha bir de burada var. Buralardan da kasalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kastıktan kastık bir sürü odun. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha kıracağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eve gideceğim ama şu ağacı da keseyim. Sonra hemen eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve gideceğim. Bunları hemen tahtaya çevirelim. Sonra eşyalar yapalım. Madene inelim. Demir bulalım. Elmas bulalım. Kızıltaş bulalım. Altın bulalım. Hepsini bulduktan sonra da şey yaparız. Şimdi şunların hepsini şöyle hepsini harcayalım. Evet arkadaşlar, bütün odunlarımı blok yapıyorum arkadaşlar. Bir sürü bloğum oldu. Şunları da yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın envanterime bakın. Odun doldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kırk tane, bunlar üç altmış dörtlük tane. Neyse arkadaşlar, bu kadar odun bana yeter. Şimdi evime gidiyorum. Şunu kırayım da çubuk çıkmadı ya. Şansıma çubuk çıkmadı. Evet arkadaşlar, eve gidiyorum. Ya su çok kötü ya. Gidemiyoruz suda. Sonuçta bu Minecraft yani. Evet arkadaşlar, şimdi evimize girelim. Şimdi bunlardan bir sürü şey yapabiliyoruz ama yapmayacağım. Şöyle kahvesi mi yapsam, merdiven mi yapsam ya? Ne yapsam? Şöyle biraz boya yaptım. Neyse arkadaşlar. Bunu ekelim. Bu da büyüsün. Şöyle şuraya koyduk mu bu burada büyür artık. Evet arkadaşlar, şimdi Evet arkadaşlar, kitap lazım bana. Kitabı nasıl yapabiliriz sizce? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Yarınki videoda yarın tek blok videosu çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Tek blok videosunda görüşürüz. Bay bay.